Yumurta fiyatlarındaki artış ham maddeden kaynaklı olduğu söylendi. Yumurta üreticileri Kütahya Başkanı Kemal Özkul, yumurta fiyatları gerçekten bugünlerde çok arttı. 2 yıldan bu yana ham madde fiyatlarının artmasından dolayı üretici arkadaşlarımız zorluklar yaşadı. Çoğu arkadaşlarımız kümeslerini kapattı ve çoğu arkadaşımız da tavuklarını kesti. Yumurta fiyatları neden bu kadar arttı diyen tüketiciler oluyor. Ancak ayakta kalacak durumumuz kalmamıştı. Yumurta fiyatları 1 TL'den aşağı, yani kolisi 30 TL'den aşağı olduğunda zarar etmeye devam edeceğiz dedi. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinden tır yumurta ihraç ediliyor.
Yumurta fiyatları bugünlerde gerçekten çok arttı. Artmasının sebebi de yumurta fiyatlarındaki bu ham maddenin yükselmesinden dolayı mısır fiyatlarını daha belki 1400 aldığımız mısır fiyatları bugün için 2800 lira, 3000 lira civarında mısır alıyoruz. Fiyatlar gerçekten %50 arttığı için bizi kurtarmamaya başladı. Bu zaten 2 seneden beri biz zor zahmet dayanıyoruz. Çoğu arkadaşımız kümesleri kapattı. Çoğu arkadaşımız tavuklarını kestirdi. Soya, ayçiçek küspesi, mısır fiyatları yüksek olduğu için bu yumurta fiyatları arttı. İnsanlar yumurtanın fiyatı niye arttı diye biraz şikayette bulunuyor ama biz dayanacak gücümüz kalmadı artık. Onun için yumurta fiyatları 1000 liranın altında olduğu zaman biz yine zarar etmeye başlayacağız. Çünkü yumurta yeri 1000 liradır. 1 liradır yani yumurtanın kolisi 30 lira olması gerekir. Yumurta fiyatları bu şekilde devam edecek. 1000 liranın altına düşmeyecek yani. Yumurta yüksek gidiyor. Bunun sebebi de dediğimiz gibi ham madde fiyatlarına bağlı. Yurt dışına ihracatımız da var. İhracat da yapsak da ama Türkiye'de tavuk kalmadı. Irak var, İran var. Ondan sonra Dubai, Afganistan, yani böyle yani Doğu ülkelerine gönderiyoruz biz mallarımızı. Talep de var. İhracatımız da güzel. Haftalık 250 tır, haftalık 250, 300, 250 tır gönderiyoruz haftada. Yani ihracatımız yoğun bir talep var ihracattan da. Çünkü dünya piyasalarında ham madde yükseldiği için bu pandemiden dolayı da biraz da sıkıntı oldu. Ondan dolayı da fiyatlar yükseldi. Aynı mı? Aynı. Yarım olsun.